Minecraft parodileri şehrinde zengin ve fakirin nasıl evlendiğini hiç düşündünüz mü? Ya da merak ettiniz mi? İşte şimdi size zengin ve fakirin nasıl evlendiğinin hikayesini anlatacağım. Hepinize iyi seyirler o zaman.
Of of, bugün de temizlikçi olarak gerçekten çok yoruldum ya. Temizle temizle bitmiyor buraları. Birazdan eve giderim zaten. Temizlik bitmek üzere. Şuraları da süpüreyim de az kaldı. Ha, her taraf mis gibi oldu valla. Şimdi eve gidebilirim. Artık işim bitti. Hadi bakalım. Polis merkezinde temizlikçi olmak gerçekten çok yorucu ya. Hep bir kirlilik çıkıyor, hep bir pislik çıkıyor. Vay, buraya yeni çiçekler dikmişler. Baksanıza. Ne kadar da güzel kokuyor bu çiçekler böyle. Buradaki çiçeklerden gerçekten çok hoşlanıyorum ben ya.
Of of! Bugün de televizyonda izleyecek gerçekten hiçbir şey yok. Çok ne? O da kim? Ha, böyle birini asla görmemiştim daha önce. Ne kadar güzel bir kız. Şu kızın güzelliğine bakar mısınız ya? Orada bahçede çiçekleri kokluyor. Şu kızın güzelliğine bakar mısınız ya? Bahçede çiçekleri kokluyor kendi başına. O kızla kesinlikle konuşmam lazım. Gideceğim yanına konuşacağım ya. Baksanıza, camdan bakınca bile çok güzel. Acaba yanına gidince nasıldır? Galiba ben aşık oldum. Bu kızla evlenmek zorundayım. Adı ne acaba? Merak etme aşkım. Sana evlenme teklifi edeceğim. Benim olacaksın artık.
Of ya, neyse. Bu çiçeklerden bir tane alayım da eve götürürüm. Çok güzel kokuyorlar sonuçta. Evde bir tanesini besleyebilirim.
İnanılmaz güzellikte bir kız bu ya. Polis merkezinden çıktı. Acaba Kerem komiser onu tanıyor mu? Bir gidip sorayım en iyisi. Hayır, şimdi doğru polis merkezine. Kerem komiser, Kerem komiser, acil bir durum var. Durum çok acil Kerem komiser. Bana hemen yardım etmen gerekiyor. Birini tanıyor musun diye soracağım. İşte buradasın Kerem komiser. Odana gelmişsin. Bana yardım etmen gerekiyor Kerem komiser. Destur fakir ya, dur bakalım, sakin ol. Ne yardımı, ne istiyorsun oğlum? Kerem komiser, ben bir kıza aşık oldum. Kız çok güzeldi ve polis merkezinden çıkıyordu. O yüzden sen tanıyorsun diye sana sormak istedim. Polis merkezinden bir çıkan kız mı? Allah Allah ya. Gerçi polis merkezinde çok da fazla kız çalışmıyor. O yüzden ben onu tanıyor olabilirim. Acaba kimden bahsediyorsun? Nasıl biriydi ki? Ya böyle pembe bir elbisesi falan vardı. Saçlarında bir tane şapka vardı. Saçları da böyle sarı renkteydi. Çok güzeldi ya. Tam benim sevgilim olacak tipte bir kızdı. He, sen Mira'yı diyorsun. O bizim temizlikçi ya. Buraları hep o temizler. Temizlikçi mi? Oha, fakir bir kızmış aynı, o da benim gibi. Fakir olmasına rağmen çok da güzel bir kızmış ya. Fakir, istersen sana o kızı ayarlayayım. Yarın saat beşte buraya gel, tam çıkış saati zaten.
Ayrıca o çiçekleri çok sever. Elinde bir tane çiçekle gel, tamam mı? O kızı tavlamak istiyorsan çiçek almak çok önemli. Eyvallah Kerem komiser ya, çok sağ ol gerçekten. Bu kız benim hayatımın aşkı olabilir çünkü. Fakir abartma, git işine ya. Tamam, sevgili olursanız olursunuz ya, tamam ya. Adamsın Kerem komiser sen. Ulan bu fakir de ne çapkın arkadaş ya. Yere bakan yürek yakan seni. Demek o kızı seviyorsun ha. Vay be. Ulan Miray'ı sevecek bir erkek de hiç tanımıyordum oysa ki. Fakir onu seviyormuş. Dur bir saniye bekle. Eğer sen de zengin ve fakir gibi mutlu olmak istiyorsan ve güzel bir evlilikleri olsun istiyorsan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Herkes abone olup videoya like atarsa desteğinizi göstermiş olursunuz. Böylece şehirdeki herkes mutlu olur. Kesinlikle abone olup videoyu beğenin arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi videomuza geçelim o zaman.
Heh, tamamdır. Dışarıdaki bahçeyi de çok temiz yaptım. Tamamdır, süper. Buralar da güzel. Şimdi içeri girelim de çıkış vaktim gelmek üzere.
İşte dünkü kız orada. Bu sefer kendi kıyafetlerimi giydim. İş kıyafetlerimi giymedim. Tam da Kerem komiserin dediği gibi bir tane de çiçek aldım. En güzel kokulu çiçeği seçtim. Hadi bakalım şansımızı deneyelim.
Ha, fakir biri geldi galiba. Şunun kıyafetlerine bak.
Merhaba hanımefendi. Sizinle tanışmak istiyorum. Alın, bu çiçek de benim hediyem size.
Allah Allah ya, benimle neden tanışmak istiyorsun ki? Ben sadece temizlikçi bir kızım.
Olsun, ben de fakir bir belediye başkanıyım.
Ya git oradan, benle kafa bulma. Belediye başkanları hiç fakir olur mu? Yalancı seni.
Ama gerçekten de öyle. İsterseniz bir şeyler içmeye gidelim. Alın bakalım, bu da hediyem olan çiçek.
Ay gerçekten de çok kibarsınız ya. Çiçekleri sevdiğimi nereden bildiniz acaba? Size aşık olmaya başladım ben de.
Ya gerçekten öyle mi? Galiba bugün hayatımın en mutlu günü. Vay çifte kumrular sizi. Demek yemeğe çıkıyorsunuz öyle mi? Tamam Miray, bugün erken çıkabilirsin. Hadi bakalım, afiyet olsun. Fakir için yapacağım şeyler arasında bu da vardı demek.
Ay beni yemek için nereye götüreceksin aşkım?
Vallahi yemek için nereye gideriz bilmiyorum. Ucuz bir restorana götürürüm herhalde seni ya.
Of of, zenginim ama buzdolabında yiyecek hiçbir şey kalmamış ya. Hemen markete gidip bir şeyler almam gerekiyor ev için. Normalde her yere son model arabamla giderim. Ama bu sefer yürüyeceğim çünkü bilmiyorum ya, market yakın zaten.
Of of, hadi bir markete gidelim arabamla ya. Bu arabayla gezmeyeli epey uzun zaman olmuştu zaten. Şöyle park edelim. Tamamdır. İşte markete geldim. Hadi bakalım ev alışverişi yapma zamanı.
İşte markette harcayacağım bir sürü para var. Acaba dondurma mı alsam ki ya?
Aa, buradaki bey de mi dondurma seviyor acaba ya?
Neyse, markette alacağım pek bir şey yok gibi sanki ya. Alacağım her şeyi aldım. Hadi bakalım kasaya gidelim. Evet kasiyer bey, alın bakalım şu parayı şöyle. Hop, ah tamamdır. Hadi görüşürüz. Ben ödedim paramı.
Vay be, zengin bey her zaman bir para üstü bırakıyor. Bu adam ne kadar da zengin.
Her neyse ben de alışverişimi bitirdim. Her neyse ben de alışverişimi Bitirdim, arabama gideyim bakalım. Son model bu araba.
Ha? Bu kız da kim böyle? Son model arabaya biniyor.
İşte hadi bakalım binelim arabamıza. Hop aha tamamdır. Aa merhaba.
Siz de benim gibi zenginsiniz galiba. Ben size aşık oluyorum galiba. Olamaz ya, çok güzel bir kız bu.
İsterseniz siz de bir ara yemeğe çıkabiliriz bayım.
İşte sana bir sürprizim var. Al bakalım, benimle evlenir misin?
Yani bana bütün Minecraft parodileri şehrinin üzerinde en tepesinde mi teklif ediyorsun? Bu gerçekten çok romantik. Gözyaşlarımı tutamayacağım neredeyse.
Hayatım, benimle tanış... Hayatım, seninle tanıştığım gün bütün yaşamım değişti. O yüzden seninle evlenmek istiyorum. Ben seni çok seviyorum.
Olamaz ya, gerçekten mi? Bu gerçekten yaşanıyor mu? Evet diyorum, evet. Binlerce kez evet. Bana aldığın yüzük çok güzelmiş. Tek taş pırlanta.
Seninle sonsuza kadar mutlu olacağız hayatım. Sen hiç merak etme. Seni her zaman çok seveceğim.
Ben de seni çok seveceğim. Artık ben de sana aşık oldum.
Birlikte yetiştireceğimiz çocuklarımız olacak. Hepsi çok tatlı olacak.
Ve böylece Minecraft parodilerindeki herkes çok mutlu olmuştu. Herkes çok huzurluydu ve fakirle zengin artık evlenmişti. Hepsi çok mutlu oldu ve bir sürü çocuk yaptılar. Arkadaşlar sonunda zengin fakir oyunumuz çıktı. Eğer oyunu oynamak istiyorsanız hemen telefonunuza indirin ve videonun açıklama kısmında linki de olacak arkadaşlar oyunumuzun. Hemen oradan indirip oynayabilirsiniz. Eğer telefonunuz Android ise annenizin telefonuna falan indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle oynayın. Eğer oyunda yüz elli puana ulaşırsanız size e, kupa göndereceğim. Özel bir kupa göndereceğim. O yüzden oyunumuzu indirip oynamayı sakın unutmayın arkadaşlar. Aşağıda açıklama kısmında linki var.